Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Yani aslında e, ilk videom olmasa iyi olurdu. Ama çekecek video bulamadım. Ben de dedim ki neden videoyu başlatmıyorsun? Bugün temizlik yapıyorsun. Arkadaşlarınla sohbet edersin. Yani tamam, siz birazcık geç cevap verecek olabilirsiniz ama sonuçta öyle. Ben neden buradayım? Hemen açıklıyorum. Canım istedi. Yani bir sebep sunmam gerekiyor mu bilmiyorum. Sunmam gerekiyorsa da yok yani sebebim. Bunun için şuradayım, bunun için buradayım diyemeyeceğim. Şu an için bir hedefim, bir planım yok. Hayatımı sizlerle paylaşacağım. Ama hepsini değil. Yani yalan söyleyemem. Ha, bugün böyle konuşuyorum. Yarın da bambaşka bir şey yapabilirim. Yani insanım sonuçta. Büyük lokmaya büyük konuşma demişler. Yani bugün mesela ben çocuğumu göstermeyi düşünmüyorum. Öyle bir planım yok. Ama yarın bir gün fikrim değişir. Benim oğlumu burada görebilirsiniz. Veya bir olay olur, bir çektiğim videoda gözükür. Sonra bana demeyin sen nasıl annesinde hani göstermeyecektin de. İşte yani hayatta neyi büyük konuştuysam başıma geldi. İş yaparken biraz sohbet edelim istedim. Bilmiyorum hoşunuza gider mi gitmez mi? Şimdi ben doksan üç doğumluyum. iki bin on dokuzda evlendim. iki bin yirmide oğlumu kucağıma aldım. Şu an için bir tane çocuğum var. Sonra iki olur, üç olur, beş olur. Bilemiyorum. Ha, böyle bir planım var mı? O da yok. Olabilir mi? Daha önce olmuşluğu var. Yani ben ikinci çocuğumu düşürdüm. Allah kısmet etmedi, olmadı. Bu plansızdı. Plansız bir gebelikti. Nasip olmadı. Demem o ki sen hayatta bazı planlar yaparsın.
Ama her şey umduğum gibi gitmez. Velhasıl kelam. Gelelim fasulyenin faydalarına. Şurada bir hemen don katlayacağım. O yüzden size gösteremiyorum. <coughs> Bu kanalda ne bulacaksınız? Bu kanalda benim hayatımı bulacaksınız. Benim neler yaptığımı, nasıl bir hayat sürdüğümü, belki ileride eğlence videolarını, ama bilemiyorum tabii ki yani. Şu an için ben hayatımı çekiyorum. Bir de çırpalım değil mi? Bunlar da hiç açmadığım makyaj malzemeleri. Ev tadilatta o işleri yapılıyor. Burası da boyanacak. Onu başka bir videoda anlatacağım. Neden böyle apar topar bir tadilata girdik kış günü.
Süpürgem son demlerine oynuyor. Sürekli bu şey kırılıyor. Borusu. Kronik bir rahatsızlıkmış. Çok şükür bizde rahatsız olmayan hiç kimse yok. Süpürgemiz bile rahatsız. Ben de artık sıkıldım bu durumdan. O yüzden almıyorum borusunu. Gittiği yere kadar gidecek. Aa! Geldim küçük odaya. Burası Sancar odası olacak. Eskiden misafir odasıydı burası. Yani yurt dışına kız, il dışından gelen misafirler kalsın diye. Ta ilk evlendiğimiz zamanlar işte düşünmüştük. Bir odayı böyle yapalım diye. Şimdi Sancoş'un odası olacak. Siparişini verdik. Allah izin verirse ocak başı gibi teslimat yapılacak mobilyalarının. Burası komple değişecek. Komple <clears throat> işte avizesidir, perdesidir, dolabıdır, yatağıdır. Burası komple boşaltılacak ve çocuk odası olacak. Çok fazla eşya var ve sığamıyoruz. Bakalım. Yani derin dondurucu. Evet. Şimdi oğlanın kullanmadığı oyuncaklarla atılacak oyuncaklar. Bayağıdır buraya ellemiyorduk. Makine buraya gelecek. Şimdi kullanmadıklarını arka balkona kaldırmak için ve atılacaklar var. Atılacaklar atmak için. Madem giriştik bu işe.
Halımızı serelim.
Oh, mis gibi oldu. Temizliğimizi burada bitirdik. Sadece bir tuvalet banyomuz kaldı. Onu da ben çocuğu yıkadıktan sonra fış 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 temizliyorum, bitiriyorum. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu buraya kadar seyrettiyseniz ve ben bu videoyu atabildiysem. Ee, bu benim için bir destek. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz, hayatıma ortak olursanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, umarım başarabilmişimdir ve bu videoyu yüklemişimdir. Sabahtan beri çok cebelleşiyorum. Çünkü ben ufak küçük bir YouTuber'ım. YouTuber da değilim. You'yum yani şu an. Belki bir gün büyürüz. Belki bir gün kocaman bir aile oluruz ve dönüp bu videoya bakarız. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.